باللقاء والعين قري أعينا، هذا جمال المصطفى أنواره لاحت لنا، بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفى الهنا، بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفى الهنا. يا طيبة ماذا نقول وفيك قد حل الرسول، يا طيبة ماذا نقول وفيك قد حل الرسول، وكلنا نرجو الوصول لمحمد نبينا، بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفى الهنا، بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفى الهنا. Ben bu şiirin manasını da verebilirim size ama vermeden önce size şunu söyleyeyim. İçinizde hissiyat adına, duygu adına bir şeylerin kıpırdadığını hissettiniz mi? İşte bu dindir. Din, duygu, düşünce ve davranıştan müteşekkil bir manzumenin adıdır. Bunu ifade ederken 3D eşittir D diye ifade edilir. Din eşittir duygu artı düşünce artı davranış. Eğer siz sadece hissiyatı esas alır, duyguyu esas alır, düşünceyi bir kenara bırakırsanız o zaman rasyoneliten uzak, ne yaptığını bilmez, ne ettiğini bilmez bir insan haline gelirsiniz. Sadece ve sadece düşünceyi esas alırsanız felsefeciler gibi, kısmen kelamcılar gibi davranışı bir kenara bırakır, duyguyu dışarıda bırakırsanız kupkuru ama kupkuru bir hayat yaşarsınız. Efendim sadece davranışı, hareketi, ameli esas alır, onu düşünceden, onu duygudan mahrum bırakırsanız da o zaman taklitten öteye bir yere varamazsınız. Onun için dini yaşamak istiyor isek şayet, gerçek ve hakiki anlamda dindar olmak istiyorsak, işin bir tarafında duygu, öbür tarafında davranış, öbür tarafında düşünce boyutu olmak zorundadır. Unutmayın, din D artı D artı D eşittir D.
Duygu artı düşünce artı davranış eşittir dindir. Böyle bir giriş yaptım. Estağfurullah.
Çok güzel giriş yapıyorsunuz.
<laughs> Evet, ben Çağlayan'da da bir giriş yapmıştım. Böyle sempozyum olmaz demiştim. Herhalde onu kastediyorsun değil mi? <laughs> Değerli ablalar, hepiniz hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Allah razı olsun.